Yağlar buraya. Yanına şeyi alalım. Yağın yanına salçayı alalım. Reçeli alalım. Un. Başlayalım. Şöyle başlayalım. Şuralar boş. Bunlar da var da. Şuralarda boşluk var.
Çevremizdeki eşimize, dostumuza ve kıymetli sanayi sitesi esnaflarına duyuruda bulunduk. Kıymetli sanayi sitesi esnafları ve çevremizdeki eş dostlarımızın yardımıyla topladığımız yaklaşık olarak 100 adet 100 hanelik gıda kolisini Allah'ın izniyle sahiplerine, ihtiyaç sahiplerine ulaştıracağız. Rabbim hayır hasenatımızı kabul eylesin, hayırlarda yarışan eylesin inşallah.